Pestisitler tarımda zararlı organizmaları yok etmek için kullanılan kimyasallardır. Ancak bu maddeler yalnızca hedef organizmaları değil, çevredeki diğer canlıları da olumsuz etkileyebilir. Özellikle su kaynaklarına karışması, toprakta birikmesi ve biyoçeşitliliği azaltması gibi çevresel sorunlara yol açmaktadır. İnsan sağlığı üzerinde ise hormonal bozukluklar, nörolojik hastalıklar ve bazı kanser türleriyle ilişkilendirilmektedir. Türkiye'de pestisit kullanımı konusunda çeşitli düzenlemeler yapılmıştır. Tarım ve Orman Bakanlığı bazı zararlı pestisitleri yasaklamış ve kullanımını sınırlandırmıştır. Ancak denetimlerin yetersizliği bu yasakların etkisini sınırlamaktadır. Ülkede halen tehlikeli olarak sınıflandırılan yaklaşık üç yüz pestisit aktif olarak kullanılmaktadır. Uzmanlar daha sıkı denetim ve sürdürülebilir tarım yöntemlerine geçiş çağrısında bulunmaktadır. Meyve ve sebzelerdeki pestisit kalıntılarından korunmak için yıkama yöntemleri önemlidir. Sirke veya karbonatlı suyla yıkama pestisit kalıntılarını azaltmada etkili olabilir. Ayrıca organik ürün tercih etmek veya mevsiminde yetişen yerel ürünleri satın almak da riskleri azaltabilir. Dünya genelinde ise birçok ülke pestisit kullanımını sınırlandıran düzenlemeler ve alternatif tarım yöntemlerini teşvik eden politikalar geliştirmektedir.